Bugüne kadar yaşadıklarınız bir film olsaydı, film müziğinde ne olurdu?
Godfather olabilirdi.
İlk tanıştığınız birini daha iyi tanımak için hakkında ilk olarak neyi öğrenmek istersiniz?
Eğlenceli olup olmadığını öğrenmek isterim açıkçası. Keyifli mi değil mi?
Asla yapmam diyerek kınadığın bir şey hiç başına geldi mi?
Geldi. <laughs> Zannetmiyorum ama herkesin gelmiştir herhalde.
Sizce tüm zamanların en yararlı icadı nedir?
Bu çok düşünülmesi gereken bir şey. Araba olabilir mesela ilk aklıma gelen. Elektrik, ampul, bir sürü şey sayabilirim size.
Hayatında dönüm noktası dediğin bir an var mı?
Dönüm noktası olduğunu zannettiğim şeyler oldu açıkçası. Ama sonradan çok da hayatımda yer etmediğini öğrendim. Anladım ama müzik kariyerimle alakalı şeyler oldu. O zaman dönüm noktası diye düşünmüştüm. Sonradan öyle olmadığını anladım.
Aşkı hayatında nasıl tanımlarsın?
Aşk çok öncelikli bir duygu benim için. Dünyanın belki de en güzel duygusu diyebilirim. Aşk çok ön plandadır. Aşk olmadan hiçbir şey olmaz, hele ki bir müzisyen için.
Vazgeçilmesi en kolay şey ne olabilir?
Tabii ki sevmediklerimden. <laughs>
Sıkıldığınızda ilk yaptığınız şey nedir?
Müzik dinlemek, şarkı söylemek. Kesinlikle.
Senin için mükemmel bir günün tanımı nedir?
Ben denizi, güneşi çok severim. Ve bunun eşliğinde kitap okumayı da çok severim. Benim için en mutlu gün denizle birlikte olduğum, güneşle birlikte olduğum gündür.
Favori süper kahramanın kim ve neden?
Süper kahraman. Süpermen gibi mi yani? Süper kahraman. Süpermen diyelim. Çocukluğumun <laughs> Süpermen'i o zaman.